Gelir baharlar yazlar oy, ben yaşarım kışları, ben yaşarım kışları oy. Gelir baharlar yazlar oy, ben yaşarım kışları, ben yaşarım kışları oy. Yordu beni hayatın inişi çıkışları, Ayşem gelir ormandan, ter akmış bellerine. Ayşem gelir ormandan, ter akmış bellerine. Benim de yüklerimi de eklemiş yüklerine, eklemiş yüklerine. Oy. Oy. Ayrıldım sevdiğimden, gözümü yaş bıraktım, gözümü yaş bıraktım. Oy. Gitti yarim ellere, beni böyle ağlattı. Gitti yarim ellere, beni böyle ağlattı. Derdimi kederimi kimseye bırakmadım. Ne yapayım e kader, sen de beni anlattın, sen de beni anlattın. Oy. Yasla bana başını da, dinle kalp atışımı, dinle kalp atışımı. Oy. Yasla bana başını da, dinle kalp atışımı, dinle kalp atışımı. Oy. Beraber seyredelim güneşin batışını, beraber seyredelim de güneşin batışını, güneşin batışını. Vakfıkebir yolunda da geldim de göremedim. Vakfıkebir yolunda da geldim de göremedim. Ne yapayım kader, sen beni terk eyledin. Sevdalıyım sevdalı, sevdam bizim oralı. Altı sene oluyor da asardan çıkalı, asardan çıkalı. Oy, oh, oh, oy, eh, eh, oh, oy, oh, oy, dağlar oy. Evet, çok çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizi sizlerle kavuşturan Komisyon Başkanı Kemal Birinci ve Başkan Yardımcısı Mustafa Oruç'ya çok çok teşekkür ediyorum. Ve güzel bir horon yapıyoruz.